Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, izlemeyi unutmayın. Şimdi intro gelsin. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Alican ve bugün sizlerle birlikte hangisi daha popüler oyununu oynuyoruz. Bugün bir değişiklik yapayım dedim. Bir web oyunu çekmeyi düşündüm. Çünkü sabahtan beri üç tane E T S videosu çekmeye çalışıyorum ve üçünü de kaydetmiyorum. Çok sinirliyim ama başka çaremiz yok. Bu oyunu oynamakta zorundayız. Şimdi başlayalım. Play game diyelim. Şimdi Torah mı yoksa Çin Mobile mi? Tabii ki de Çin Mobile. Nasıl? Başlar başlamaz yüzde sıfırı güzelce bize verdi. Toy Story üç mü? Condoms mu? Ya şimdi ben olsam bunu derim. Ben olsam bunu derim. Bence budur. Çünkü çok abaza var. Ve we. Oo. Bu mu bu mu? Ya çok kararsız kaldım. Bu mu bu mu? Aa, bu diyorum. Oo, üç yüz, üç yüz bir. Olsun, şimdi o on tane oynadıktan sonra onuncuya gelirim. Bir dahaki şimdi Google Play'den ve App Store'dan indirebilirsiniz. Tolstoy mu UNICEF mi? UNICEF Bağış Vakfı daha çok olmuştur. Bence Bağış Vakfı. İki olduk. Bence bu kadın değildir. Oha ya arkadaşım. üç yüz birlik nasıl üç yüz bir bin kişi onu araştırıyor. Ya kuruluşlar Oxfam'ın kartı. Tabii ki de kartısı. bir milyon sekiz yüz otuz bin. Tabii ki de kartınız. Pogba. Saçları fena ya bu adamın. Pogba. Biliyorum. dört oldum. on iki kızgın adam. Pogba. Ayşe Pluto. Pogba'da aklım kaldı. Tabii ki de dövme. Dövme nasıl nasıl dövme dövmeci değil. Olsun beş oldu. Olsun beş beş kötü değildir ya. Şimdi temizlik mi yoksa sahil çocukları mı? Tabii ki de temizlik. doksan. Ben bunları ilk defa görüyorum. Tabii ki de bu. Nasıl bu değil arkadaşım ya? Çok kötü oynuyorum.
Ne saçma şeyler araştırıyorlar internette. Hadi Game. General, genel elektrik mi? Büyücü mü demekti bu? Bilmem neyin büyücüsü olması lazım. Tabii ki de genel elektrik diyor düşündüm aynı. Bunu bilemeseydim çok. Bence sensin. Bu abi iyi bir insana benziyor. Şiş sıfatsız adam. Ha, ne kadar param var mı? Twerk mi? Tabii ki de twerk. bir milyon. Abi. <laughs> Twerk. Twerk havada karada. Bence hmm, su dünyası mı? Yoksa siyah köpek balığı, kaç köpek balığı mı? Şimdi çok kararsız kaldım. İkisi de şey de bence su dünyası daha çok almıştır. Wow, üç oldu. Tabii ki de bu. Çünkü aa, bu Hristiyanların şey miydi? Mum takma. Bence budur ya. Ya abi dört olmuştuk ya. Çocuğa bak nasıl şey, yazık ya. Bu oyunu kim yapmış acaba ya? Çok güzel. Aa, Blood Moon. Bence dünyadaki bir şeydir. Oho, bir milyon iki yüz yirmi bin ben bunu ilk defa duydum. Violin. Keman. Ya kapat ya kapat. on yapmaya çalışacağım. on yapmayı on dakikada on yapmaya çalışacağım. Bu ne lan? Bence sen de içinde tipin çok iyiymiş abi. Bir on üç milyon aldı. Betty'dir ya. Küçüklükte. Tabii ben bunu bilmiyorum. Amazon. Amazon'dur. Ama on üç milyon altı yüz bin. Tabii ki de Plüto'yu biraz önce gördüm. Reddit. Bunu bilmiyorum. on bir milyon. Abi on bir milyon. Bak şu an bu adamın yaptığı ta-, taklidin aynısını yaptım bak. Aynısını on bir milyon. Ve ben bunu ilk defa duydum. İlk defa gördüm Reddit. Diana Ross. Çok güzel gidiyor. Steve miydi? Aynen üç yüz altmış binde. Aşırıdır. beş yüz milyon. Hadi. Çin şeyleri mi? Çin tohumu. Bence değildir bunlar ya. O aynı. İlk defa Bradley Cooper'da. Tabii oğlum bu adam bir milyon. Yakışıklı adam oğlum. Steve Mason. Değilsindir. Oo, altı yaptım. beş yıldızlı otel. yedi yaptım. Oo, on yapacağız. Ronaldinho. Oo, kolaydı ya bu. sekiz arkadaşlar, sekiz. Aşırı biraz önce gördüm. Kör değilim.
dokuz. Ya bunu almak istiyorum. Bunu almak istiyorum. <laughs> Bunu almak istiyorum. Hadi. Hadi say. Portakalı soydum. Hadi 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 hadi. Yes, yes, yes. Bu. İşte bu. Bu. Oh. Sakin ol. Sakin ol hadi, on yaptım. Skorumuz on şu an. Abi, abi on abi. Abi on abi. beş yapmıştım o. Bu çocuğa yazık ya. Üzüldüm ve bunu düşündüm. Ve Allah seni alsın. Bu nasıl bir şeydir abi? Hadi bir el daha atalım mı ya? Ben sevdim oyunu ya. Bir el daha atalım. Bence çok güzel. Ha, iğne mi? Error mi? Bence aynen. Abi hayır. Judo. Judo daha çoktur. üç yüz bir bin. Elektrik daha çoktur. Değildir. Biliyorum abi. Çünkü böyle faydalı bir şeyleri bizim dünyadaki insanlar aramaz. Şimdi bu Arjantin'den daha azdır bence. Çünkü Arjantin önemli bir. Tom Hanks. Bu adam yok ya, bu kadar değildir. Oho. Ray I Moment. Ha, bu bir hastalık da bildiğim. Hastalık diyor. Aynen. Duran Duran. İngilizcem çok güzel ya. Robbie World. Dünya Kupası tabii ki de budur. Nasıl bu değil abi? Dünya Kupası diyorsun sen. Yok, Dünya Kupası diyorsun. Son bir iki el daha atacağım. Çünkü oyun, oyun gerçekten sardı beni. H S B C mi? Yoksa bu neydi? Bu lazer mi? H S B C on bir milyonla almıştır. Oo. Ne oldu lan? Oyun, oyunu kapattık. Olsun. Sakin, good boy. Long Island. Soğuk çay mı? Drak mı? Drak. Adamın dibi bu. Adamın dibi. Chris Brown mu? Chris Brown. Ama Drak çok. En sevdiğim SmackDown'dakiler. The Lord of King. Bu şey değil. Yüzüklerin Efendisi değildir ya. Yani. Pablo Picasso daha çoktur. Yok bu adam. Bak arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Bu Pablo Picasso'nun eğer bütün resimlerini kendi hayatında şey yaparsak bir gününe dokuz resim mi ne düşüyormuş. Düşünün. Ben onu tabii birisinden mi duymuştum, internetten mi ne görmüştüm? O aynı çıktı.
Bu, bu, Timberlake. Ya zaten meymenet yok yüzünde. Bakma bana öyle. Bak bana böyle bakma. Hadi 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 hadi. Bir beş yapıyor. Jennifer Lopez Paris Saint Germain'den yüksektir. Oo! Oo! Jennifer Lopez diyorsun abi. Abi kafayı yiyeceğim. One Direction hiç sevmem. Ama bunu da gördüm. Eğer bilmeseydim kesin bunu yapardım. Çünkü hiç sevmem. Bu daha yüksektir. Bu çünkü ne? Kollarını açmış adam mıydı? Marken şey değildir ya. Abi ya ben böyle markaları niye hiç hatırlamıyorum? Bizim Türkiye'de mi yok yoksa? Kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim. Tamam sakin, sakin. Maradona. Büyük güzellik salonundan daha çoktur. Çünkü Maradona. Ha, süpürge mi? Süpürge daha çoktur ya. Oho sekiz yüz yirmi üç bin. Seni tanımıyorum. Of. Ramadan. Ramazan mı demek? Sizi, sizi test ettim. Biliyorum abi. Oo. Woofer. Bence sen daha çoksundur. Uhu. elli Cent tabii ki de oğlum. Bir buçuk milyon elli Cent. Ama İspanya daha çoktur senden. İspanya nasıl daha çok değildir? Abi Arjantin bir milyon alıyorsa bu nasıl almıyor bana bir söyle. Evet arkadaşlar bu kadar yeter bence. Çünkü eğlendim. Gerçekten eğlendim. Bir tane daha atalım hadi. Bir tane daha atalım. Baksana. Danu Manchester City. Çok güzel. Çok güzel dedim. Bunu çok güzel demiyorum. Oyun çok güzel. Prenses Diana'dır bence. Kadına güzel demedim yani. Milton. Bak bilmiyorum. Abi bu oyundan var ya hiç beklentim yok dedi. İlk başta Save the Children değildirsin ya. Adidas daha çoktur. Adidas on bir milyon. Tabii ki de Adidas. Adidas'ı on bir milyon gördüm ve sana oy verir miyim ben? De, bence sen daha fazlasındır ya. Ya yine mi yedi ya? Tamam ya bu kadar yeter. At kafasıyla bitirelim. At kafasıyla. Evet arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum ve bay bay.